Haydi ha.
Yok abi.
Ben arkanda tutarım tut.
O kadar
Tosun gel aşağı şimdi. Kanın yukarı kaynamasın.
Oraya adımını at.
Allahümme salli.
Sağ.
Yok yok, şaka yapmıyorum.
Ellerin kaymasın da.
Bak hele.
Video mu çek? Ula inerken nasıl inecek?
Ay, muhteşem bir buzdan şelale oluşmuş. Ben bu ayakkabıların botlarını bulmam lazım. Çok güzel botlar.
Doğu Anadolu bölgesinde Sibirya soğuklarının yaşandığı, eksi 20-25 derecenin bulduğu bir dönemdeyiz şu anda. Bölgemizde Leksor Deresi dediğimiz bir derede görmüş olduğunuz gibi bir buz şelalemiz var. Yolun kenarında olması hasebiyle gelip geçenlerin dikkatini çekiyor. Fotoğraf çekilmek için çok ideal bir yer. Çevremizin tarihi güzellikleri yanında doğal güzellikleri de kışın kendisini gösteriyor.
Ben haydi
Ha burada bir beni çek giyinem de.
Tamam, olsun. Ay oğlum anam korkuya gelirse bana da uğrasın. O gerek yok.